İlah da boyun eğilen, kul olunan varlıktır. Kimi insanlar kendi nefsinin kulu olurlar. Yani canının çektiği şey onun için önemlidir. Onlar kendi nefislerini tanrı edinmişlerdir. Öyle değil mi? Yani kimi insanlar kendi arzularına uygun bir hayat yaşamayı isterler. Mesela İslam'ın bazı emirleri eğer onların arzusuna uyuyorsa kabul ederler. İslam'ın emri olduğu için değil, arzularına uyduğu için kabul ederler. Onun için bunların bir şovuyla konuştuğunuz zaman şöyle akıllı mantıklı şeyler söylerseniz, ya ne kadar aydın kişilersiniz, herkes sizin gibi olsa demeye başlarlar. Ama kendi arzularına uymazsa kabul etmezler. Yani bunlar kendi nefislerini tanrı edinmiş, Allah'tan önce kendi nefislerine kul olmuşlardır ve kendilerini Allah'a ortak koşmuşlardır. Yani Allah'a ait olması gereken özellikleri kendilerine vermişlerdir. Bazıları da işte bir takım varlıkları Allah'la kendi aralarına aracı koyarlar. Şimdi belki bazılarınız izlemiştir. Geçen de Cuma akşamı, evet, Cuma gününü cumartesine bağlayan gece. Ona aslında cumartesi akşamı denir de artık değişti. Çünkü güneş battıktan sonra gün biter, yeni gün başlar. Bizim geleneğimizde öyledir. Şimdi o akşam dinleyenler bilir, hocalardan bir tanesi dedi ki, siz bu insanlara niye müşrik diyorsunuz? Eyüp Sultan'dan gidip de yardım isteyen aslında bu zatın Allah'ın yanında itibar olduğunu bildiği için onun vasıtasıyla Allah'tan istiyor. Şimdi bu da insanları aldatıyor. Bakıyorsunuz ki koca koca adamlar aldanmışlar. Şimdi müşrikler başka bir şey mi yapıyorlar? Zümer suresinin 3. ayetinde Allahü Teala ne diyor? مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara niye kul oluyorduk? Bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye, başka bir maksadımız yoktu.
Bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye. O zaman Mekkeli müşriklerin iddialarına göre asıl hedefleri ne oluyor? Allah oluyor değil mi? Ondan sonra da diyorlar ki هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللّٰهِ. Bunlar Allah'a karşı bize aracılık yapacaklar, şefaat edecekler. Niye? Çünkü onlara Allah'ın kızları diyorlardı. Hristiyanlar da Allah'ın oğlu diyor. Birisi Allah'ın oğlu ile Allah'a yaklaşmaya çalışıyor. Oğlunu kırmaz diyor. Birisi de Allah'ın kızıyla.